Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Hamide Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız efendim?
Umut Hanım yarışmadan önce daha iyiydim.
Ya şimdi böyle yapmayın. Umut Hanım zaten hop oturup hop kalkıyor. Ama Aybüke Hanım da aynı şeyleri söylüyordu. Aa bu iş olmaz filan. dokuz bin dört yüz yaptı.
Evet, inşallah ben de dokuz bin beş yüze falan kaybederim yani.
Kaybeder. dokuz bin beş yüze kaybedeceğinize dokuz bin altı yüz artı yirmi üç saniyeyle kazanın efendim.
<laughs> Allah söyletiyor diyorum.
Neden olmasın?
<laughs>
Hatta elinizdeymişken dokuz bin sekiz yüze taşıyın ki Zehra Hanım çeksin derdi, Süleyman Bey de çeksin derdi.
Çok güzel konuşuyorsunuz. Ağzınızdan bal damlıyor.
<laughs> Daha da güzel konuşurum.
<laughs>
Ama biraz da sizi konuşturmak istiyorum. Biraz hem mesleğinizden hem de kendinizden bahsedin. Zaten mesleğinizi anlatırken gözlerinizin parıltısı buraları aydınlatır.
Evet. Öğretmenim.
Maşallah.
Ee, bir daha yaşasam bir daha öğretmen olurum, bir daha yaşasam bir daha öğretmen olurum. O kadar çok seviyorum işimi, çocuklarımı.
Ne güzel. Ne güzel.
on dokuzuncu yılımı çalışıyorum. Ee, Safranbolu'luyum. Memleketimi de çok seviyorum.
Bağınızı koparmadınız. Gidip geliyor musunuz?
Yok, akrabalarımız orada.
Çok güzel.
Ee, beş yaşında bir yeğenim var. Bir tek onun ismini anmak istiyorum. Masal.
İsmi nedir? Masal.
Çok tatlı.
Buradan Masal'a selamlar.
<laughs> Halacım, halacıyım.
Halası mısınız? Halası. Halan emin ellerde. Şimdi senin için dokuz bin sekiz yüz yapacak.
<laughs> Umarım.
Haberin olsun. Başlayalım mı?
Evet, lütfen.
Buyurun, geliyor ilk sorunuz. Geçen, önceki, sabık. Bu anlamlarda bir sıfat. En basiti, en kolayı.
Evvel. Geçen. Aha bak, bundan korkuyordum.
Geçen gün, önceki, yani artık yeni sayılmaz. Demek ki bence de öyle.
Eski. <laughs>
Yapıştırın geçsin. İkincisi daha kolay, hem de daha kısa. Haydi Hamide Hanım.
Bakalım.
Çocuk yuvası, kreş.
Kreş.
Beş harflidir, tek kelimedir, batı kökenlidir. Şöyle sorulmuştur, geliyor. Bir sanat eserinin veya yazılı bir metnin taklidi, asıl karşıtı kelime.
Kopya.
Bana sormayın. Yapıştırın geçin.
Kopya.
En güzeli o. Kısa kısa sorular. Mesela şu kreş sorusu gibi efendim. Bir bakalım. Arkeolojik tepe.
Höyük.
Bana soruyor musunuz? Hayır, cevap veriyorsunuz. Her şey yolunda. Başlangıç çok güzel. Yarım dakikada bin sekiz yüz puan. Maşallah derim. Hemen yeni soruyu sorarım.
Teşekkür ederim.
Bir yapının yol düzeyinden aşağıda kalan bölümü. Mesela oradaki kata ne kat deriz?
Ah. Bodrum değil.
Bilmiyorum.
Bodrum. Bodrum.
Bodrum.
İstiklal Marşımızdan seçtiğimiz kelimeler gayet basit efendim. Hani İstiklal Marşımızın dördüncü kıtasında geçtiğini söylemesem de sadece anlamını söylesem de siz rahatlıkla cevaplardınız bunu. Aynı zamanda yaygın bir erkek ismidir. Buyurun. İstiklal Marşımızın dördüncü kıtasında yer alır, sınır boyu anlamında bir sözcüktür.
Hudut olmaz. Korkma, çatma, arkadaş. Dördüncü kıta nasıl başlıyordu?
Medeniyet dediğin onun sonu.
Medeniyet dediğin arkadaş yurdum alçaklara uğratmasın.
Garbın afakını
Sarmışsa çelik zırhlı duvar benim iman dolu göğsüm gibi. Serhat.
işte budur.
<laughs>
Biraz süre harcadık ama bir şey olmaz. altı yüz puanı yerine koyduk. yedi harfli cevapların peşindesiniz. iki dakika kırk altı saniyeniz var. dokuz bin sekiz yüz puana koşuyorsunuz efendim. Buyursunlar.
Atmosferin görünümü.
Atmosferin gözle görünen bölümüne deriz.
Gökyüzü.
yedi yüz puan kazandırır. üç bin yedi yüz yapar kasayı. Buyurun yedi harfli cevapların ikincisine. Sonuna aldığı ekle birlikte yedi harfli olmuş bir kelime. Görelim.
Sonunu aldı ekle birlikte.
Niyet edenin dileğinin gerçekleşmesi halinde canından olan hayvan.
Kurbanlık değil, adaklık.
Ne dersiniz?
Adaklık.
Tertemiz yedi yüz puan daha. dört bin dört yüz kasa. Şimdi zıt anlamlılar. Görelim efendim. Atılgan sözünün karşıt ve ters anlamlısı çekingen.
Çekingen.
Yerleşti yerine. Şu on dörtlünün içerisinde bana soracak olursanız en zor soru. Vallahi öyle. Çünkü değişti artık. Artık yeşili o kadar göremiyoruz ya şehirlerde filan. Eskiden İstanbul bunlarla ünlüymüş. Okuyorum.
Ha, Allah. Süpürge.
Süpürge otu gibi dağınık ve çiçekli bitkilerle dolu alanlar için kullanılır efendim bu söz. Sonuna aldığı ekle birlikte yine sekiz harfli olmuş bir kelimedir.
Çayırlık.
Bu süpürge otu çalı gibi bir bitki. Yani çalı ama çiçekli çalılarla dolu bitkiler.
Çiçekli çalılar.
Hı hı. Öyle alanlara bir şey deniyormuş. O süpürge otu gibi bitkilerin de ismi zaten o beş harfli isim.
Çimenlik de olmaz.
Hı hı.
Hayır gitti.
Tıpkı nasıl Serhat bir erkek ismiydi, bu da bir kadın ismidir. Tabii eki saymazsak.
Süpürge otu gibi dağınık ve çiçekli bitkilerle dolu alanlar.
Arkadan da cevap yok. Zor soru.
Çimenlik, çayırlık. Kadın ismi. Pelitlik de olmaz.
Hı hı. Bir harf alalım mı?
<laughs> Ay harf alayım.
Olur.
Bunu niye bastım acaba ben?
Olur, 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 olur. Ve çok güzel yerden.
Ha, fundalık.
Fundalık.
Oh. <laughs>
yedi yüz puan efendim. Yerleşti yerine. Bundan sonra bir daha böyle bir şey gelmeyecek karşınıza. Merak etmeyin.
Söz mü?
Çok kolay sorular kaldı geriye.
Tamam.
Dört tane soru var elimde. Halen bir harf alabilecek durumdasınız. Daha güzeli bir buçuk dakikadan fazla süreniz var. Sakin sakin, yavaş yavaş, tadını çıkara çıkara.
Tamam.
Buyurun. Ortasına varmak yüzde ellisini bitirmektir.
Yarılamak.
Yarılama. İki kelimeden oluşuyor. Birleşik yazıldığı da görülüyor. Fakat bu bir söz dizisidir. Yani ayrı yazılır. Buyurun. Şöyle sorulur. Büyük zarar ve sıkıntıya yol açan, eziyet veren kimse veya durum veya şey.
Büyük zarar ve sıkıntıya ulaşan, eziyet veren kimse. İki kelime mi demiştiniz?
Eziyet veren iki kelime.
Baş belası.
Hanımefendiciğim, sizi tebrik ederim.
Baş belası. <laughs>
Söylenebilecek hiçbir şey yok. Ben bu kadar hızlı cevaplayamazdım. Açıkça söylüyorum. Tebrik ediyorum. Buyurun efendim. İki kelime gayet kolay bir soru. Yarılan veya yırtılan deriyi bir araya getirmek, tutturmak için yapılan küçük bir cerrahi işlem. İki kelimedir.
Dikiş atma.
Dikiş atmaktır efendim. Bin puan değerindedir. Son sorudur, son cevaptır. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir harf alabilecek durumdasınız. O harfi alırsanız ne yapacaksınız? yirmi üç saniye arttıracaksınız.
Şu anda kaç saniyem var?
bir dakika on saniyeniz var. Yeter de artar bile.
kırk saniye kadar düşünelim. Tamam.
Ya bunun üzerine isterseniz beş soru daha sorarım size. Hakikaten öyle. Siz hızlı yarışıyorsunuz zaten.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Mülk, eşya ve servet meraklısı. Sahip olma hırsına tutulmuş kişi anlamlarında yine kalıplaşmış iki kelimeden oluşan bir tabir.
Mal canlısı, mal canlısı, mal canlısı.
Bilmiyorum. Vallahi tebrik ederim.
<laughs>
Genel olarak çok başarılıydınız hanımefendi. Hamide Hanım gerçekten çok başarılıydınız.
Teşekkür ederim.
Fakat şu kadarını söyleyeyim. Baş belası bir, mal canlısı iki. Bunlara bu kadar net, bu kadar hızlı ben cevap veremezdim.
Teşekkür ederim.
Canı gönülden alkışlıyorum.